Merhaba, ben Dilara Durna. DişinizeGöre programımıza hoş geldiniz. Bugün karşımda Zeynep Özkök var. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Seni biraz tanıyalım mı?
Olur. Ben Zeynep Özkök, Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Lisans eğitimimi orada tamamladım. Daha sonra doktoramı yine Yeditepe Üniversitesi'nde periodontoloji bölümünde yapıyorum. Şu an aktif olarak bir doktor öğrencisiyim.
Peki okurken en çok zorlandığın ders ya da konu neydi Zeynep?
Valla her dönemin farklı zorlukları vardı. Özellikle ilk yıllar bu temel tıp dersleri çok yoğundu.
Evet.
İşte anatomi, farmakoloji gibi dersler çok ezbere dayalı, çok beni zorlamıştı diye hatırlıyorum. Ama daha sonra özellikle hasta bakmaya başladıktan sonra hastayla iletişim, zaman yönetimi gibi konular beni zorladı. Ha bir de bence her öğrencinin korkulu rüyası ağız hastalıkları dersi. Çünkü doğru teşhis yapabilmek için çok fazla ayrıntıya hakim olmak gerekiyordu. Bu nedenle beni o da zorlamıştı.
Ama aslında seni zorlayan derslerin pratikte ne kadar etkili olduğunu da anlamış oldun.
Tabii ki. Oradaki derslerde öğrendiğin teorik bilginin her şey olduğunu daha sonra hasta bakmaya başladıktan sonra anlıyorsun.
Peki diş hekimliği senin için bir meslek mi yoksa tutku mu?
Ya şöyle, benim için ilk başta bir meslek olarak başladı. Çünkü çok yoğun bir eğitim süreci vardı. Amacım o eğitim sürecini başarıyla tamamlamaktı. Ama daha sonra özellikle hastalarla iletişime geçtikten sonra, onların hayatlarına dokunduktan sonra ve kendi yaptığın işlerin sonuçlarını gördükten sonra daha çok böyle bende bir heyecan yaratmaya başladı. Ve aslında meslek olarak başlayıp tutkuya dönüştü diyebilirim. Zaten geriye dönüp baktığımda bana sadece mesleki bir beceri değil, çok farklı kavramlar da kazandırdı. Empati, sabır, kriz yönetimi, hasta hayatına dokunmanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu gösterdi. Yani aslında şöyle diyebilirim, şu an hayatımın merkezinde olan bir tutku diyebilirim.
Aslında Zeynep'i baştan aşağı değiştirmiş gibi görünüyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü ben çok fazla böyle biraz böyle heyecanlıyımdır. Hani böyle çok soğukkanlı bir insan değilimdir ama zamanla o klinikte ortaya çıkan krizlerle onları bir şekilde yönetmen gerekiyor. Ya da hastayla empati kurman gerekiyor. O yüzden beni tekrardan kişiliğimde çok fazla değişiklikler yarattı diyebilirim.
Peki Zeynep, günlük yaşantını nasıl etkiliyor diş hekimi olmak?
Valla Aslında şöyle, günlük iletişimimde karşımdaki insanlarla konuşurken hep böyle bir dişlerine bakma durumu oluyor. Özellikle konuşurken diş dizilimleri, gülüşleri, hatta bilmiyorum belki de doktora yaptığım bölümden kaynaklıdır, diş eti sağlıklarına bile bakıyorum. Ama yani bu mesleki bir refleks yani. Hani isteyerek yaptığım bir şey değil.
Evet.
Sonuçta uzun süre alınan bir eğitim ve klinik tecrübeyle aslında otomatikleşiyor diyebilirim.
Peki yorum yapıyor musun?
Yok, kırıcı olmamaya çalışıyorum.
<chuckles> Çok merak ettim bunu.
Yok, hiç öyle bir şey olmuyor. Yani, kendi içimde küçük gözlemler diyebiliriz. Yani öyle şey yapmaya çalışmıyorum kimseyi.
Peki bir diş hekimi olarak en çok hangi yanlış bilgiyi duyduğunda şaşırıyorsun?
Şöyle, klinik pratikte çok karşıma çıkıyor. Hastalar her işlemden sonra ya da her cerrahi operasyondan sonra bir antibiyotik yazılması gerektiği düşüncesiyle geliyorlar. Ama bu çok yanlış. Antibiyotik öyle her zırt pırt olduğunda verilmemeli. Antibiyotiğin ileri eğer bu şekilde gereksiz kullanıldığı durumlarda çok daha büyük ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. O yüzden herkese söyleyeyim, <laughs> antibiyotik öyle zırt pırt içilen bir şey değil. Gerekli enfeksiyon durumunda ve uygun endikasyon dahilinde verilmesi gerekiyor.
Sanki iltihap kapacakmış gibi bir düşünceye giriyorlar, değil mi?
Evet ama işte o biraz her hastalıkta olmuyor, her durumda olmuyor. Özel hastalarımız olabiliyor ya da gerçekten bir enfeksiyon durumu varsa kullanımı gerekiyor.
Evet. Bunu da iletmiş olduk.
Evet. <laughs> Kamu spotu gibi.
Peki Zeynep, diş hekimliği filmlerde ve dizilerde genellikle korkutucu gösterilir. Sence en gerçekçi veya en abartılı film hangisi?
Valla, ilk şu an aklıma gelen, benim biraz çocukluk travmam Charlie'nin Çikolata Fabrikası filmi. Orada Willy Wonka'nın babası diş hekimiydi ve şeker ve çikolata yemesi yasaktı. Bir de ayrıyeten ona böyle bir ortodontik tedavi uyguluyordu. Böyle kafadan geçmeli, böyle metal, yani şu an öyle bir aygıt ya da aparey kullanıldığını düşünmüyorum. Biraz ürkütücüydü. Beni çok korkutmuştu. Yani diş hekimliğini çok böyle katı, çok korkutucu göstermişti. O filmi söyleyebilirim. Gerçekçi olarak da ilk aklıma gelen niyeyse animasyon olmasına rağmen Kayıp Balık Nemo'daki o diş hekimi sahnesi. Animasyon olmasına rağmen böyle koltuğundan el aletlerine kadar her şey çok gerçekçi yansıtılmıştı.
Evet, çok gerçekçi duruyordu gerçekten.
Evet. Yani sanki o muayenehanenin içi gerçekten bir hani muayenehane diş hekimliği kliniği gibi gelmişti. Onu diyebilirim. İkisi de çok tatlı, çok sevdiğim filmler bu arada.
Peki diş hekimliği ile ilgili hiç kimsenin bilmediği ama öğrenince çok şaşıracağı bir bilgi istiyorum senden.
Kendi doktora yaptığım bölümle de alakalı, periodontoloji bölümünde doktora yapıyorum. Onunla alakalı bir bilgi söyleyebilirim. Diş eti hastalıkları yalnızca lokal bir sorun, yani sadece ağızda olan bir sorun değildir. Kalp damar rahatsızlıkları, diyabet, gebelik gibi komplikasyonların pek çok ilişkisi vardır. Günümüzde de aslında bu ilişkiyi ortaya koyan pek çok çalışma mevcut. Bu nedenle diş eti sağlığını korumak yalnızca ağız içinde değil, tüm vücut sağlığı açısından çok önemli. Bu nedenle diş hekimliği kontrollerimizi aksatmayalım. Bence çok önemli tüm vücut sağlığı açısından.
Yani diş eti hastalıkları sorununu çözmeden hiçbir hastalığı da çözemiyor oluyoruz bu durumda.
Kesinlikle. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Teşekkür ederim Zeynep.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
İnsanları çok ilgilendiren, bilgilendiren mesajlar verdin.
A, teşekkürler.
Seninle sohbet çok keyifliydi.
Sağ olun, aynı şekilde.
Küçük bir program hatıramız var. Onu takdim etmek istiyorum sana.
A, ne kadar incesin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim. <chuckles>
Rica ederim. Programı izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayata gülümseyerek bakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.